Tarih genellikle galiplerin, zirveye çıkanların, imparatorluklar kuranların hikayesi olarak anlatılır. Ama bu, madalyonun sadece bir yüzü. Bir de öteki yüzü var: enkazın, ihanetin, çöküşün ve her şeyin bittiği o sıfır noktasının yüzü. Tarihin en unutulmaz karakterleri, zirveye nasıl çıktıklarıyla değil, en dipten nasıl geri döndükleriyle ölümsüzleşir. Bu videoda, hayatları paramparça olduktan sonra her şeye yeniden başlayan ve imkansızı başaran tarihi figürlerin akıl almaz hikayelerine dalıyoruz. Onların küllerinden nasıl doğduğunu ve sadece kendi kaderlerini değil, tarihin akışını nasıl değiştirdiğini göreceğiz. Çünkü gerçek güç, hiç yenilmemek değil, her düştüğünde yeniden ayağa kalkabilmektir. Karşınızdaki adam, Roma İmparatorluğu'nun kayıp topraklarını neredeyse tek başına geri alan, Vandal ve Got krallıklarını dize getiren General Flavius Belisarius. Konstantinopolis sokaklarında bir ilah gibi karşılanan, imparatorluğun kılıcı, zaferin ta kendisiydi. Peki ya size desem ki, bu adam bir gün bütün unvanlarından söküldü, tüm servetine el konuldu ve bir zamanlar fethettiği o sokaklarda kör bir dilenci olarak sadaka istediği efsanesi dilden dile yayıldı. Zirvenin en tepesinden, onurun en dibine. Bu nasıl mümkün olabilir? Ve daha da önemlisi, böyle bir düşüşten sonra insan nasıl geri dönebilir? Bölüm bir. Belisarius İmparatorluğun Kılıcı, Sürgünün Dilencisi. Her şey altıncı yüzyılın başında, Doğu Roma İmparatorluğu'nun, yani Bizans'ın kalbinde başladı. İmparator Justinianus'un büyük bir rüyası vardı. Roma İmparatorluğu'nun batıda kaybettiği toprakları geri alıp Roma'yı yeniden tek sancak altında birleştirmek. Bu rüyayı gerçekleştirebilecek tek bir kişi vardı, Flavius Belisarius. Sıradan bir aileden gelmesine rağmen askeri dehasıyla parlayan Belisarius, Justinianus'un en güvendiği komutanı oldu. Ona verilen görevler hep imkansıza yakındı. Ama Belisarius için imkansız, sadece zekice bir strateji gerektiren bir kelimeydi. Önce Dara Muharebesi'nde kendisinden kat kat büyük Sasani ordusunu inanılmaz bir taktikle darmadağın etti. Bu zafer, adını imparatorluğun dört bir yanına duyurdu. Sonra Justinianus ona asıl hedefini verdi, Kuzey Afrika'daki Vandal Krallığı'nı fethetmek. Belisarius, kısıtlı bir orduyla denize açıldı ve sadece dokuz ayda koca bir krallığı tarihten sildi. Kartaca'yı aldı, Vandal kralını esir etti ve Konstantinopolis'e bir kahraman olarak döndü. Şehirde onun için düzenlenen zafer alayı, yüzyıllardır görülmemiş bir şölendi. O artık bir general değil, yaşayan bir efsaneydi. Zirvenin en parlak noktasındaydı. Ama en parlak ışıklar, en karanlık gölgeleri yaratır. Belisarius'un başarıları, İmparator Justinianus ve özellikle İmparatoriçe Theodora'nın kulağına bir tehdit fısıltısı gibi ulaşıyordu. Bu kadar güçlü, bu kadar sevilen bir general, bir gün tacı kendisi için istemez miydi?
Kıskançlık ve paranoya, saray koridorlarında bir zehir gibi yayıldı. Belisarius, İtalya'yı Gotlardan geri almak için gönderildiğinde, bu zehir de onun peşinden geldi. Yıllar süren kanlı bir savaşın sonunda Roma'yı, ardından Ravenna'yı fethetti. Ostrogotlar o kadar çaresizdi ki, Belisarius'a kendilerinin imparatoru olması şartıyla teslim olmayı teklif ettiler. Belisarius, imparatoruna sadakatle bu teklifi reddetti. Ama bu teklifin haberi bile Konstantinopolis'teki düşmanlarının eline aradıkları kozu vermişti. Saraydaki sesler, ihanet, diye fısıldadı. Tacda gözü var, diye bağırdılar. Justinianus, en parlak generalini aniden geri çağırdı. Zaferle dönen Belisarius, bir kahraman gibi değil, bir şüpheli gibi karşılandı. Komploculukla suçlandı, askeri unvanları söküldü, devasa servetine el konuldu. Bir gün önce imparatorluğun en zengin ve güçlü adamı olan Belisarius, bir anda her şeyini kaybetmişti. İşte bu noktada, o meşhur efsane doğar. Efsaneye göre, Belisarius sadece malını mülkünü değil, gözlerini de kaybetmiş, imparator tarafından kör edilip Konstantinopolis sokaklarında, tarihin en büyük generaline bir metelik verin, diyerek dilenmek zorunda kalmıştı. Bu hikaye, tarihçiler tarafından doğrulanmasa da Belisarius'un yaşadığı onur kırıcı çöküşün ve halkın gözündeki düşüşünün ne kadar derin olduğunu gösteren güçlü bir semboldür. O, artık imparatorluğun kılıcı değil, sarayın utancıydı. Yıllar geçti. Belisarius gözden düşmüş bir halde evinde unutulmuşluğu yaşarken, imparatorluk onsuz zordaydı. Ve bir gün, korkulan oldu. Tuna'yı geçen bir Kutrigür Bulgar ordusu, Konstantinopolis'in surlarına dayandı. Başkent panik içindeydi ve şehri savunacak yeterli güç yoktu. Justinianus, çaresizlik içinde, yıllardır adını anmadığı o ismi hatırladı, Belisarius. Onu çağırdı ve ondan imkansızı istedi, çoğu tecrübesiz sivillerden oluşan derme çatma bir güçle şehri kurtarmasını. Bu, Belisarius'un intikam anı olabilirdi. Ama o, sadakatini kişilere değil, Roma'ya adamıştı. Görevi kabul etti. Sadece üç yüz deneyimli askeri ve bir grup gönüllüyle surların dışına çıktı. Karşısında binlerce kişilik vahşi bir ordu vardı. Ama Belisarius'un bir silahı daha vardı, dehası. Ormanlık bir arazide pusu kurdu ve askerlerine aynı anda her yönden inanılmaz bir gürültü çıkarmalarını emretti. Paniğe kapılan ve dev bir ordu tarafından pusuya düşürüldüklerini sanan Kutrigurlar, arkalarına bile bakmadan kaçtı. Belisarius, bir kez daha, kaba kuvvetle değil, zekasıyla kazanmıştı. Konstantinopolis kurtulmuştu. Şehir, yaşlı kahramanını yine omuzlarında taşıdı. Justinianus, utanç içinde, generalinin tüm unvanlarını ve mallarını iade etti. Onuru iade edilmişti. Belisarius, hayatının son yıllarını bir kahraman olarak geçirdi. O, sadece savaşları değil, kıskançlığı, ihaneti ve unutulmuşluğu da yenmişti.
Belisarius, kaderini kılıcı ve zekasıyla yeniden yazdı. Peki ya bir insanın elinde kılıç değil de sadece kalem varsa? Ya düştüğü yer bir savaş meydanı değil de ruhun en karanlık zindanıysa? İdam mangasının soğuk namlularıyla yüzleştikten saniyeler sonra, bir insan o travmadan nasıl bir edebiyat devi olarak doğabilir? Bölüm iki, Dostoyevski İdam mangasından edebiyatın zirvesine. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında, Saint Petersburg'da genç bir yıldız parlıyordu, Fyodor Dostoyevski. İlk romanı, İnsancıklar ile büyük övgü toplamış, Yeni Gogol olarak selamlanmıştı. Ancak Dostoyevski, sadece edebiyat konuşan biri değildi. Adalet ve özgürlük hakkında tutkulu fikirlere sahipti. Bu tutkusu onu, Çarlık rejimini eleştiren gizli bir aydınlar grubu olan Petraşevski çevresine yöneltti. Onlar için bu bir komplo değil, sadece bir fikir topluluğuydu. Fakat Çar birinci Nikolay için düşünmek en büyük suçtu. yirmi üç Nisan bin sekiz yüz kırk dokuz sabahı, Dostoyevski ve grubun diğer üyeleri tutuklandı. Aylar süren sorgulardan sonra karar verildi, ölüm cezası. yirmi iki Aralık bin sekiz yüz kırk dokuzun dondurucu sabahında, Dostoyevski ve diğer mahkumlar Semyonovski meydanına getirildi. Bir rahip son dualarını okudu, başlarına ölüm kukuletaları geçirildi. İlk üç mahkum direklere bağlandı. Nişan al, emri duyuldu. Dostoyevski, sıradaki gruptaydı ve hayatının saniyeler sonra biteceğini biliyordu. Tam, ateş, emri beklenirken, bir atlı meydana daldı. Elinde bir ferman vardı. Çar, merhametini göstermiş, cezalarını Sibirya'da kürek ve sürgün cezasına çevirmişti. Bu bir af değil, psikolojik işkencenin en korkunçuydu. Dostoyevski ve arkadaşları, ölümden dönmüşlerdi. Ama bu, daha yavaş bir ölümün başlangıcıydı. Dostoyevski, Omsk'taki ceza kampına gönderildi. Dört yıl boyunca, en azılı suçlularla birlikte, ayaklarında prangalarla, dondurucu soğukta ağır işlerde çalıştı. Okumasına izin verilen tek kitap, Yeni Ahit'ti. Aristokrat bir aydın olarak girdiği hapishaneden, insan ruhunun en karanlık ve en aydınlık köşelerini ilk elden görmüş biri olarak çıktı. Hapisten sonra zorunlu askerlikle birlikte toplam on yıl süren sürgün, onun eski hayatını tamamen yok etmişti. Saint Petersburg'a döndüğünde, unutulmuş bir adamdı. Borç içindeydi, sara nöbetleri ve kumar bağımlılığı hayatını mahvediyordu. Tam anlamıyla sıfır noktasındaydı. Fakat o sahte infaz ve Sibirya'daki yıllar, içinde bir şeyi çelikleştirmişti. Yaşadığı acılar, sanatının yakıtı oldu. Yeraltından Notlar ile modern insanın iç çatışmalarını daha önce kimsenin yapamadığı bir derinlikle anlattı. Ardından o devasa eserler geldi. Suç ve Ceza, Budala, Esiniler ve son başyapıtı, Karamazov Kardeşler.
Bu romanlar onu dünya edebiyatının en büyük ustalarından biri yaptı. Eski kimliği o meydanda idam edilmişti ama küllerinden, insan ruhunu onun kadar derinden anlayan yeni bir Dostoyevski doğmuştu. En büyük trajedisini, en büyük zaferine dönüştürmüştü. Dostoyevski, ruhunun enkazından bir edebiyat imparatorluğu kurdu. Peki ya enkaz bir ruh değil de bir ulusun umutlarıysa? Hayatı boyunca defalarca başarısız olmuş bir adam, parçalanmanın eşiğindeki bir ülkeyi nasıl bir arada tutabilir? Bölüm üç, Abraham Lincoln. Başarısızlıkların yoğurduğu lider. Abraham Lincoln'un hikayesi, tek bir büyük düşüşü değil, hayat boyu süren bir yenilgiler silsilesini anlatır. Onunki, sayısız kez yere serildikten sonra her defasında ayağa kalkmanın hikayesidir. Kentucky'de bir küçük kulübede, fakir bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Annesini küçük yaşta kaybetti. Kendi işini kurma denemeleri iflasla sonuçlandı. Siyasete atıldığında da durum değişmedi. Yenilgi, kariyerinin bir parçası gibiydi. Eyalet meclisi için adaylığını koydu, kaybetti. A B D Temsilciler Meclisi'ne girmek istedi, kaybetti. Senatör olmak için iki kez denedi, ikisinde de kaybetti. Siyasi hayatı, bir başarısızlıklar listesi gibiydi. Kişisel hayatı da trajedilerle doluydu. Genç yaşta aşık olduğu kadının ölümü onu derin bir yasa boğdu. Dört oğlundan sadece biri yetişkinliğe ulaşabildi. Hayatı boyunca depresyonla mücadele etti. bin sekiz yüz ellilerin sonuna gelindiğinde, Lincoln ellili yaşlarına yaklaşan, siyasi olarak başarısız, sıradan bir taşra avukatı gibiydi. Çoğu insan bu noktada pes ederdi. Ama Lincoln etmedi. Her düşüş onu daha dirençli kıldı, her başarısızlık ona empatiyi öğretti. Ve o dönemde Amerika'yı yakan en büyük sorun olan köleliğe karşı net ilkelerinden asla taviz vermedi. Ülke, köleliğin yeni eyaletlere yayılıp yayılmayacağı konusunda ikiye bölünmüştü. İşte bu kırılma anında, Lincoln'un köleliğe karşı duruşundaki ahlaki netlik, onu yeni kurulan Cumhuriyetçi Parti için ideal bir lider yaptı. bin sekiz yüz altmış yılında, kimsenin beklemediği bir anda, sayısız yenilginin adamı Abraham Lincoln, A B D'nin on altıncı başkanı seçildi. Bu zafer, onu ülkenin en büyük kriziyle yüz yüze bıraktı. Güney eyaletleri birlikten ayrıldı ve Amerikan İç Savaşı başladı. Lincoln'un başkanlığı, en zorlu sınavıydı. Savaşın ilk yılları birlik için felaketti. İşte o an, hayatı boyunca biriktirdiği tüm başarısızlıklar, onun en büyük gücü oldu. Yıllarca yaşadığı hayal kırıklıkları ona sabrı, kişisel acıları ise empatiyi öğretmişti. O, mükemmel olduğu için değil, kusurlu ve yaralı olduğu için büyük bir liderdi. Savaşın gidişatını değiştiren o cesur adımı atarak bin sekiz yüz altmış üçte Özgürlük Bildirgesi'ni yayınladı. Bu, savaşı sadece birliği koruma savaşından bir özgürlük savaşına dönüştürdü. Gettysburg konuşması ile Amerikan demokrasisinin ideallerini ölümsüzleştirdi. Dört yıl süren kanlı savaşın sonunda birlik kazandı, ülke bir arada kaldı ve kölelik kaldırıldı.
Hayatı boyunca, başarısız görülen adam, ülkesinin en büyük zaferine imza atmıştı. Trajik bir şekilde, zaferini göremeden bir suikast sonucu hayatını kaybetti. Ama mirası, bize zaferin büyüklüğünün, mücadelenin zorluğu ile ölçüldüğünü gösterdi. Belisarius, Dostoyevski, Lincoln. Üç farklı çağ, üç farklı mücadele ama ortak bir melodi, küllerinden yeniden doğuş. Onlar yere serildiler. Her şeylerini kaybettiler, gücü, itibarı, özgürlüğü, umudu. Ama pes etmediler. Onların hikayeleri, çöküşün bir son değil, bir başlangıç olabileceğini gösteriyor. Enkazın, üzerine daha güçlü bir şey inşa edilecek bir temel olabileceğini kanıtlıyor. Tıpkı anka kuşu gibi, kendi ateşlerinde yandılar ve eskisinden daha görkemli bir şekilde yeniden doğdular. Onların geri dönüşleri, sadece kendi hayatlarını kurtarmadı, imparatorlukların kaderini, edebiyatın ruhunu ve bir ulusun vicdanını şekillendirdi. Bu hikayeler, en zor anlarınızda size bir gerçeği fısıldar, düştüğün sürece kaybetmiş sayılmazsın, sadece pes ettiğinde kaybedersin. Peki sizin bildiğiniz, küllerinden doğan başka hangi tarihi figürler var? Belki de kendi hayatınızdan unutamadığınız bir geri dönüş hikayesi. Yorumlarda bizimle paylaşın. Tarihin bu ilham veren sayfalarını birlikte aralamaya devam etmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.